Merhaba Gizem tekrardan. Şimdi seninle ek fiile bakacağız. Ek fiilin görevleri nelerdir? Ne iş yapar? Ya da nasıl kullanılır? Ona bakacağız. Ek fiil deyince bu ek fiilin kökeni ne? Ek fiil aslında eski zamanlarda başlı başına bir fiil olarak kullanılan ama sonrasında kullanım azalarak sadece harf haline gelen bir ek fiildir ya da fiildir diyelim. Ne bu? İmek fiili. Şunu söyleyebileceğiz. Ek fiil deyince aklımıza sınav sonuna kadar şu iki cümleyi söyleyebileceğiz. Mesela ben sana sordum. Gizem, ek fiilin görevleri nelerdir diye sorduğumda 1. Basit çekimli fiilleri birleşik çekimli yapar. 2. İsimler yüklem yapar. Tekrar söylüyoruz. Ek fiilin iki görevi vardır. 1. Basit çekimli fiilleri birleşik çekimli yapar. 2. İsimleri yüklem yapar. O zaman hemen başlayalım. Basit çekim ne demek? Basit çekim fiilin yalnız bir tane kip eki almasıdır. Bak tekrar söylüyorum. Fiilin yalnız bir tane kip eki almasına basit çekim diyoruz. Hani geçen dersimizde saymıştık kip eklerini. D, di, mış, miş, acak, ecek, yor, makta, r, a, r, acak, ecek, malı, meli, a, e, sa, se. Bunların bir fiilde yalnız bir tane kip eki varsa burada basit çekim vardır. Basit yapıyla basit çekimi karıştırmayacağız. Yapıya ayrıca geleceğiz zaten. Basit çekim fiilin bir tane kip eki almasıdır. Mesela geldim, geliyorum, geleceğim veya gelmişim, gelirim, gelmeliyim, gelsem. Bak bunların hepsi basit çekimdir. İşte burada fiilin iki tane kip ekini üst üste almasını sağlayan nedir? Fiilin iki tane kip ekini üst üste almasını sağlayan ek fiildir. Ek fiil, fiiller üzerine üç şekilde gelir. Bak tekrar söylüyorum. Ek fiil, fiiller üzerine üç şekilde gelir. 1. İdi, 2. İmiş, 3. İse. Bunların adı var. İdinin adı rivaye, hikaye, İmişin adı rivayet, isenin adı şarttır. Yani şart çekimi söylüyoruz. Nasıl oluyor hocam? Örnek verelim. Geliyordum. Şimdiki zamanın hikayesi oldu bak. Bunun aslı neydi? Geliyor, geliyor, idim. Bak orada i var. İ düştü. O i işte onun ek fiil olduğunu gösteriyor. Peki nasıl göreceğiz? Nasıl gelir sorularda? Der ki aşağıdakilerin hangisinde ek fiil Birleşik çekim yapmıştır diye sorar. Veya hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır diye sorar. Ek fiilin birinci görevi neymiş o zaman? 1. Basit çekimli fiillere gelerek onları birleşik çekimli yapar. Bu da 3 şekilde olur. İdi, imiş, ise. Peki ek fiilin ikinci görevi ne? Ek fiilin ikinci görevi Gizem. Ek fiilin ikinci görevi isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmak. Ne demek hocam bu? Bu şu demek. Normalde bizim yüklemlerimizin çoğu %90 diyelim artık fiillerden oluşur. Ama bazen de isimler de yüklem olabilir. İşte isimleri yüklem yapan yine ek fiilin görevidir. İsimler nasıl yüklem oluyor hocam? Mesela kendi ismini düşünelim. Ya da senin ismini. Okula gelen Gizem'di. Bak, okula gelen Gizem'di. Yazabilirsin oraya. Okula gelen Gizem'di. Şimdi bu cümlede yüklemimiz ne? Gizem'di. Niye? Çünkü ek fiil olarak isim yüklem olmuş. Gizem idi. Yüklemimiz Gizem'di. Gizem olan kim? Okula gelen. Özne oldu gördüğümüz üzere. Şimdi o zaman ek fiilin ikinci görevi neymiş? Ek fiilin ikinci görevi isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmak. Peki nasıl yapar bunu da? Bunu da dört şekilde yapar. Yine idi, imiş, ise ve dır. Dır da geniş zaman çekimi. Onlara da geleceğiz birazdan. Mesela idi nasıl oluyor? Bütün şahıslara çekimlenebilir. Doktordum, doktordun, doktordu. Doktorduk, doktordunuz, doktordular bak. Veya daha örnek vereyim. Ev çok temizdi cümlesinde. Bak temiz, temiz kelimemiz ne? İsim soylu sözcük. Ama onu yüklem yaptı. İşte onu yüklem yapan oradaki ek fiildir. Veya mişle yapalım aynı cümleyi. Ev çok temizmiş. Temizmiş yüklem. Temiz olan ne? Ev. Veya iseye bakalım. İse nasıl olacak? Ev çok temizse gelirim. Bak şartlı birleşik cümle yapıyoruz burada da. Ev çok temizse gelirim cümlesinde. Yine oradaki temizse sözcüğümüz ne? Ek fiilin yüklem olmuş hali. Şartlı birleşik cümle. Bir de burada dikkat edeceğimiz husus ne? Ek fiilin geniş zaman çekimi. Ek fiilin geniş zaman çekimi dırdır ile yapılır ve çoğunlukla düşer. Onun düşmesi yok olduğu anlamına gelmez. Mesela ben öğretmenim.
Cümle bu. Öğretmenimdir bunu aslı. Ama oradaki dır dir düştü. Veya öğrencisin. Gizem sen bir öğrencisin. Cümle bu. Öğrencisin yüklemimiz. İşte orada ne vardı? Dır dir vardı. Ek fiilin geniş zaman çekiminde dır dir genellikle düşer ama onun yok olduğu anlamına gelmez. Mesela örnek verelim. Komşumuz çok iyi bir insandır. Bu da olabilir ama düşmüş hali ki çoğunlukla böyle olur. Komşumuz çok iyi bir insan. Bak çok iyi bir insan yüklem, çok iyi bir insan olan kim? Komşumuz. Gördüğümüz üzere. Buradan varacağımız sonuç şu: ek fiilin geniş zaman çekiminde dır dir düşer ama onun düşmesi yok olduğu anlamına gelmez. Mesela çalışkan örneğini verelim. Çalışkanım, çalışkansın, çalışkandır. Çalışkanız, çalışkansınız, çalışkandırlar. Bak, birinci ve ikinci şahıslarda dır dir düştü. Ama onun düşmesi yok olduğu anlamına gelmez. Gelelim ek fiillerde olumsuzluk. Ek fiilin olumsuzu zaten eğer fiillere geliyorsa mame ile yapılıyor. Orada sıkıntı yok. Ama isimlerde nasıl olumsuzunu yapacağız peki hocam? İsimlerde ek fiilin olumsuzunu değil kelimesiyle yapıyoruz. Mesela aldığınız ev çok genişmiş. Bu olumlusu. İsim soylu bir sözcükle yüklem yaptık. Aldığınız ev çok geniş değilmiş. Bak burada ne oldu? Değilmiş derken isim soylu sözcüğe gelerek onu olumsuz bir cümle yaptık. Ek fiilde olumsuz halini yaptık. Dün hava oldukça güzeldi cümlesinde olumlu hali. Dün hava oldukça güzel değildi bak. Ne yaptık? İsim soylu sözcüğü olumsuz bir şekilde çekimledik. O zaman toparlayalım burayı. Ek fiilin iki görevi vardır. Bir, basit çekimli fiillere gelerek onları birleşik çekimli yapar. Basit çekim fiilin bir tane kip eki almasıdır. Birleşik çekim ise iki tane kip ekinin üst üste gelmesidir. Geliyordu mesela. İkinci görevi de ek fiilin ikinci görevi de isim soylu sözcüklere gelerek onu yüklem yapar. İsim soylu sözcüklere nasıl geliyor? İdi, imiş, ise ve dır şeklinde geliyor ve dır çoğunlukla düşer. Peki soru kalıpları neler hocam? Hemen onlardan bahsedelim. Mesela der ki, hemen buradan okuyorum ben. Sen soruyu görmüyorsun ama ben okuyayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru kalıplarını görelim diye. Fiil şimdiki zamanın rivayetiyle çekimlenmiştir. Şimdiki zamanın rivayeti dediğine göre o zaman önce neyi bulacağız? Şimdiki zaman. Şimdiki zaman ekimiz yor. Rivayet dediği de miş. O zaman nasıl olacak? Çalışıyormuş seçenekte geçti mesela. Şimdiki zamanın rivayeti oldu. Peki Ek fiil yoktur, ek fiil yoktur tarzında bir soru gelebilir. Burada da neye bakacağız? Eğer fiil soyluysa iki tane kip ekini üst üste almış mı? İki tane kip ekini üst üste almamışsa orada ne onun ismi? Ek fiil yoktur. Ahmet okula geldi. Burada ek fiil yok mesela. Çünkü niye iki tane kip eki üst üste yok? Tamam mıyız? Yüklemi birleşik çekimlidir diye gelir. O zaman neye bakacağız? Yüklemlere bakacağız. Eğer bir yüklemde iki tane kip eki üst üste gelmişse orada birleşik çekim vardır. Peki başka? Bu şekilde sorularımız. Şuna dikkat edeceğiz bak. Gördüğümüz üzere aslında bu dersi ya da bu konuyu iyi yapmamızı sağlayacak olan bir önceki anlattığımız konu. Hangi konu? Fiil çekimi, fiille de kip konusu. Hani dedik ya sağ elimizde 5 tane haber kipimiz var. Bu kip eklerini adımız gibi bileceğiz. Sol elimizde 4 tane direkt kipimiz var. Bu kip eklerini bilirsek bak bize ek fiil de yaptırır. Çünkü ek fiili görmenin temel yolu ne? Kip ekini bileceksin. Kip ekini bilemeden ne olmaz? Ek fiili göremeyiz. Ek fiil önemli. Bazen soru gelir. Ek fiili iyi bileceğiz. Hatta dediğim gibi bak sınav sonuna kadar neyi bileceğiz? Şunu ezbere bileceğiz artık. Ek fiilin iki görevi vardır. Bir, basit çekimli fiilleri birleşik çekimli yapar. İki, isimleri yüklem yapar. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani sen notundan takip edeceksin. Anlamadığın yer olursa ben sana bir kere daha orayı özet geçerim Gizem.